Manisa'nın Saruhanlı ilçesi Kumkuyucak Mahallesi ile Gölmarmara'ya bağlı Tiyenli mahallelerinde 18.53'te meydana gelen 5.19 şiddetindeki deprem hasarlara neden oldu. Birçok evin bacaları ve duvarları yıkıldı. Vatandaş tedirgin oldu. Birçok kişi de geceyi sokakta geçirecek.
Saat herhalde 6.30 sıralarıydı.
7.
7'ye 5 vardı. Pardon. Bir patlama şeklinde oldu. Böyle her yer dalgalandı. Çok korkut.
Sen neredeydin abi o anda?
Kahvenin önündeydik biz. İnsanlar yerlerde de hep.
Mi? Nasıl oldu?
Hissettim.
Nasıl oldu?
Mekanım var şurada benim. Mekanın köşesinde üç arkadaş oturuyorduk. Ali Rıza Fakı, ben, Sadullah giderdi arkadaşlarına. Bir anda bir patlama oldu. Zaten kaçanağı kalmadı. Herkes yerlerde yuvarlanıyor. Tabi o anda buradan toz çıktı. Biz dedik bu mahalle komple göçtü diye biliyoruz ama buranın tozuymuş o da. Bazı bölgelerde çatlaklarımız var yani.
Ne diyeyim bir şey de.
Ablacığım geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bahçede oturuyorsunuz.
Başta çok korktuk.
Korktunuz mu? Nasıl oldu deprem? Evde miydiniz?
Evdedik biz, annem gelin oradadık. Böyle gitti gitti geldi, korktuk yine çok. Ev göçtü sandık. Annem gelin evi göçtü sandık biz.
Olduğunda deprem anında mutfakta hissedince ne yaptın?
Mutfaktaydım, içeridedim. Çok korktum.
Dışarı mı koştunuz? Hı hı.
Çok bağırdım. Dışarı çıkasıya kadar hani çok korktuk.
Sanki duvar.
Başladık. Elektriğin de sıkıntılı olması hasebiyle yani şu anda insanlar da oruçlu olduğu için ezanı ancak işte AFAD ekibinin megafondan okuduk. Bu halde yani beklemekteyiz. Şu anda işte mühendislerin AFAD ekibinin incelemelerinden sonra bekliyoruz yani. Durum ne olacak? Ezan okunuyormuş şimdi.
Evet.
Evet. Böyle olduğu gibi gömmüş.
Şurada mı?
Aşağıda da var abi.
Şimdi sola girdi.
Dur. Burası ne mahalle? Buraya ne diyorlar? Hoş geldin. Burada geçiyor.
Arka tarafı yıkık. Bu duvarın arkası.
Deprem anında neredeydin?
Buradaydım.
Evindeydin.
Evet.
Hissettiniz.
Evet, çok çok fena.
Evde ne kadar hasar var? Nerelerinde hasar var?
Her tarafında hasar var. Evin her tarafı göçtü. Hiç sağlam bir yer kalmadı.
Bu akşamı dışarıda geçireceksiniz.
Bu akşam dışarıda yatacağız. Falan olduğu gibi göçük.
Kaç senelik ev burası Mustafa abi?
Vallahi 40-50 senelik.
Şu bina zaten temiz şöyle bak.